Evet arkadaşlar, e, merhaba kardeşim, yeni bir ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, daha oyun sunmadığı için ilk Roblox'a gireceğiz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Yakında daha fazla videolar gelebilir. O, o yüzden abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk önce hangi oyuna girelim? Arkadaşlar Ninja Legends'ı e, birlikte kapışabiliriz. Beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama daha yeni Roblox'a başladım. Yani daha bugün gibi başladım. O yüzden Roblox biraz pek alışık değilim. Yani Roblox oyunlarına alışık değilim. İlk defa böyle. Arkadaş oyuna giriyorum. Arkadaşlar başladık. on beşi dolduralım. Sen dedik. otuz coins verdim. Bir daha dolduralım. otuz coins'e ne var acaba merak ettim. Bir dakika, bir tane daha dolduralım. Sonra altmış coins'e ne var? Kılıç olarak buy all dedik. Arkadaşlar çok şekil değil mi be? üç, üç kapasite veriyor. Gene otuz coin. Bu seferkine neydi? Kapasiteyi geliştireceğim. Heh, arkadaşlar şimdi kapasiteyi geliştireyim. Bu yirmi al. altmış beş almayalım. üç yüz otuz diyor, yok. Şunu alalım o zaman. Arkadaşlar e, Ninja Legends'ın ikinci bölüm gelmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, yani birlikte eğlence içerikleri çekeceğiz. Bir sürü şeyler çekeceğiz. Şunu misal yapalım. Çok ağır geldi. iki yüz yirmi sekiz coin verdi. üç yüz otuz diyor, gene yetmedi. Hmm. Bir daha satalım. üç yüz yetmiş bir oldu galiba, yeter. Yeter. dokuz ninja su veriyor. Arkadaşlar profilime girmeyin lütfen. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek kalp atacağım. Sell dedik, altı yüz coin verdi. altı yüz yetmiş beş aga be. Gene satalım. yüz, yüz sekiz coin. Şunu bir alalım. on beş ninja su veriyor. Şu an bence gayet iyi gelişiyoruz. Yakında şunları da alacağız. Dark sekiz, Light sekiz.
altı yüz coin verdi gene. Şimdi bir kapasite alalım. Ama çok fazla almayalım. Yoksa bir K, bir K olsun. Evet, bir K geldi. Şu tepenin üstünde ne var acaba? Hiçbir şey. Hmm. Arkadaşlar çok az kaldı. yedi yüz sekiz yüz on. Arkadaşlar yüz aboneye geçelim. Sonra öbürlerini de çekeceğim. Yani öbürlerini çekeceğim derken öbür oyunlarda. iki K verdi. Günde iki tane veya bir tane video atabilirim. Ya da haftada bir tane iki kere. Çünkü yoğun işlerim oluyor. Ben bir öğrenciyim. Futbol kursuna da gidiyorum. Ondan biraz sıkıntı olabilir. Güzel. yirmi üç veriyor Ninja Su. Ha, ben gruba e, katılmadığım için almıyorum. Hoppa. Trade market. Bir trade yapmayı deneyelim. Herkese gösteririm. Hı. Ne vereceksin? Ne vereceksin? Ne oldu? Güzel bir şeyler. Uh. Ya. Hmm, bu kaç istiyor? Katana güzel. Al. üç K istiyor. Tamam, az kalmış. Katana aldık arkadaşlar. bir K daha geldi. Ya iki yüz eksik. Yok, yüz eksik yok. Ya. Heh, tamam, şimdi yeter. kırk iki kırk iki veriyor, bayağı iyi. Hoppa. Şunu bir alalım. iki K koy. iki K coins verdi. Arkadaşlar sesime bakmayın. Ee, yakında düzelecek. E, hastayım da. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Kaç istiyorsun sen? beş K istiyor, bayağı fazla.
Şimdi satalım. dört K. Aa, beş K oldu. Yok ya da ben Sword harcayayım. Daha şey öbüre de geçmedik. Golden Katana'ya dokuz K istiyor. elli dört elli dört veriyor. Bu da iyi. Arkadaşlar e, sell dedim dört K. Biraz kapasite almamız lazım. Aldık. Red Belt. beş K'lık kapasite aldık. Çok az zıplıyorum. Şundan bir, bir tane daha stick var. Allah. Ama vermeyecek. Bir tane. Yes. Bir tane verdi. Arkadaşlar bir tane pet verdi. Bayağı iyi. Üf. Q A veriyor. Üf üf. Q A veriyor arkadaşlar. iki milyon al dedik. Gitti. Gene kırk beş Q A verdi. Al şunu da. Aldık. Sell dedik. Gene kırk beş Q A. Hop. Arkadaşlar bu hile sayılıyor biliyorum ama yani bir dahakinde hile yapmam. Q A Q A. Bayağı iyi. Hoppa ninja al. Bayağı iyi arkadaşlar. Q A Q A'ya yaklaştık. Şimdi e, Sensei yirmi altı Q A istiyor. Master Sensei iki yüz. Swordlarımızı bir güçlendirelim. Hop sword al hepsini. Bununkini de al. Tamam. iki C verdi. Bayağı iyi. Q A'yı alalım. Yani bu Q E mi ne? doksan Q A'ya ilk önce sword. Sonra belt. Ya.
iki nokta yedi C verdi. Master of Shadows. Artık ninja legends. Tamam. Şimdi şunlara bir alalım. Buy al. Buy al. Şundan da buy al yapalım. Buy all. Nasıl? Heh. Bu kaç istiyor? Yetmiyor. Artık öbür, öbür adaya zıplayacak kadar geliştik. Hoppa. Bir daha zıpladık. Geldik şuraya. Bir daha. Aha, yeni ada geliyor. Allah. Çok az kaldı. Şuradan şuraya zıplayarım. Zıplarım. Look at ve açtık. O altı Q A verdi. Hop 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 hop. Allah, düşüyorduk. Arkadaşlar, e, bu videoda ya üç ya beş ya da dört, dördüncü haline kadar gelebilirim. Bugün bir tane daha video gelecek, merak etmeyin. Tabii. Ha, bu arada benim adım e, Sarp. Yani Sarp. Yani anlamı dağlardaki zirve. Yani zirve olur ya, zirvenin ucu o. yüz seksen Q A verdi. Çok güzel. Shop'tan buy all, buy all. Çok güzel be. Allah. Kaça kadar zıplayacağız? sekiz tane hakkımız var. Oh. Son anda. Hmm. Hadi yetişebilirim. X. Ay X ne yes.
Evet. Yes. Arkadaşlar hangi oyunları istiyorsunuz onları yazın, ben onları oynayabilirim. Yani bazı oyunlar farklı gelebilir. Yani bazı oyunları tanıyabilirim. Bazı oyunları sevmeyebilirim. Yani şimdi ne isterseniz onu yaparım. Ve üçüncü arenaya geldik. Yok, bundan da istemiyorum. Korktu Q üç. Tamam. Şuna da, şuna da, bir daha. Arkadaşlar rokete geldik. Düm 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 düm. Arkadaşlar roket. Allah, içine girdik arkadaşlar. Ah, Allah. Lan. İçine sıkıştık. Sıkışmamışız. Oh, bir an sıkıştık sandım. Lan. Oh, lan gene gittik. Baktı ya. Anam. Allah. Ben bir daha roketlere binmeyeceğim. Ha bismillah. Hamit. Oh. Hmm, bir binemedik ki. Gitti ki. Adalar. Öbürkü adaya ulaşmak üzereyiz. Rokete binmem ki. Hı. Arkadaşlar beşinci arenaya kadar, bu dördüncü arena, beşinci arenada bu video bit bitecek. Hoppa. Arkadaşlar e, ilk başta söylediğim gibi lütfen ama lütfen e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bin abone gelirse yüzümü göstereceğim. Aa! Ha, neyse adaya gidebiliyoruz. Spaceland'deyiz. Tundra'da bitecek.
Ha, skills upgrade, upgrade diyelim. Hoppa, şunu da yapalım. elli Q. Of. on bir tane zıplama hakkımız var. Bayağı fazla. Aa, yetişebileceğiz mi? Yes, yetişebildik. Hayır, yetişebileceğiz miyiz? Hayır, yetişemeyeceğiz. Allah. I. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.